Merhaba arkadaşlar, Mimarhanem kanalından sevgiler. Ben Adem. Bugün Layer Properties kısmından bahsedeceğim. Layer düzenleme, layer isimleri vesaire, bunları kısaca anlatacağım. Özellikle bu komut bizim ne işimize yarar onu anlatayım. Bir çizim yaptığımızda mimari ya da mekanik fark etmiyor. Herhangi bir çizimde örneğin kolon, duvar, ölçü, tefriş vesaire çizimleri yaparken bunları birbirinden ayırmamıza, çıktı alırken daha güzel, daha görsel bir, temiz bir çizim olmasını sağlar. Ve öncelikle birkaç bir şeyden bahsedeyim. Sık sık yapılan hatadan bahsedeyim. Mesela şu an şöyle çizimler yaptığım zaman, mesela diyelim böyle bir çizim yaptım. Yani normal çizgiler çizdim. Ve ben diyorum ki bunun rengini değiştirmek istiyorum. Hemen normal geliyoruz. Buradan kırmızı seçiyoruz. Ama bu kırmızı yaptığımız zaman bunun sadece rengi değişmiş oluyor. Yani bu doğru bir gösterim değil. Ve bu bizim hata yapmamızı geliyor. Sonra bunu tek tek gelip buradan değiştirdiğimiz zaman hatalara sonuç veriyor. Ve biz bunun çözümünü buradan rahatlıkla yapabiliriz. Layer Properties ekranda görüyorsunuz. O kısma geldiğimiz zaman yeni bir sekmemiz açılacaktır. Ve burada şu an gördüğümüz sıfır komutunu, layer'ını bize hazır olarak veriyor zaten. Ve üstte kısımlardan da yeni sekme, sekmeyi gizleme, silme ve kabul etme gibisinde 4 tane seçeneğimiz var. Biz yeni sekmeleri açıyoruz. Yeni sekme açtık. Mesela Layer 4'e kolon ismini verelim. Mesela kolon layer'ımız. Hemen şuradan daha rahat anlaşmanız için şunu biraz genişleteyim. Daha yararlı olacaktır. Şu sekmeyi de genişlettim. Buradan bizim layer'ımızı kapatıp açma. Yani görünsün mü, gözükmesin mi? Onun farkını anlatabiliyoruz. Şuradan ampulü kapattığımız zaman aynı şeyi göreceksiniz denediğiniz zaman. Buradan da tekrar şuradan bu layer'ı kapattığımız zaman bu layer ile ilgili bir işlem yapamayız ve kesinlikle bir değişme olmaz. Ve diğer kısma gelelim. Lock kısmına gelelim. Burada da kilitleme şeyi var. Buradan kilitlediğin zaman sen bu layer'ı kullanamazsın, çizemezsin, silemezsin, hiçbir şekilde dokunamazsın. Ve diğer kısımları anlatayım. Plot kısmı, yani yazdırma kısmı. Eğer ben buradan bunu yaparsam bu çizimi seçip çıktı almaya hazırladıktan sonra bu çizim kesinlikle çıktıda bu kolon layer'ı gözükmeyecek. Ve diğer kısma gelelim. Color kısmı. Burada çizginin rengini değiştirebiliriz. Şu an biz mavi yapalım. OK diyelim. Şu an artık bundan sonra kolon layer'ını çizdiğimizde mavi renkte gözükecek. Line type, yani buradan yazı şeklini de değiştirebiliriz. Geliyoruz. Buradan root dersek buradan istediğimiz bir yazı şeklini, çizgi şeklini seçebiliriz. Kesik, noktalı vesaire. Buradan istediğimizi yapabiliriz. Şu an bunun düz kalmasını istiyorum. Ve buradan geldiğimizde Aynı şekilde buradan line width yani kalınlık verme kısmında kolonların kalınlığını 0.40, 0.50, 0.60 şeklinde yapabilirsiniz ve çizginin kalınlığını direkt ayarlayabilirsiniz. Ve transparans kısmını direkt isterseniz ayrı çizimde de ayarlayabilirsiniz. İsterseniz buradan 0'dan 90'a kadar transparansını arttırdıkça çizginin görselliği yani görüntüsü, görünüm kalınlığı, netliği azalacaktır. Bunu buradan tekrar ayarlayabilirsiniz. Bunları daha çok hiç yaptığımız zaman ayarlayabiliyoruz. Diğer kısımlarla herhangi bir işimiz yok. Mesela diğer kısımlara gelelim. Duvar diyelim. Duvarın gelip rengini yeşil tonunu yapalım. Buradan ölçü yapalım. Aynı şekilde bunun rengini kırmızı yapalım. Renkler tamamen size ait. Sonra layer bir şeyine gelip buradan mesela ne yapalım? Bunu da tefriş yaptıktan sonra bunun rengini de daha soft bir renk yapabiliriz. Yaptıktan sonra bunu sağlayabiliriz. Bunu çarpıya bastığımız zaman, kapattığımız zaman bunlar otomatikmen şurada layer sekmesine gelecektir. Kolon layer'ını seçtik. Herhangi bir çizim yaptığımız zaman bunu göreceğiz. Mesela başka bir şey, duvar yapalım. Bu sefer duvara geldiğimizde duvar layer'ını seçtikten sonra herhangi bir çizim yapabilirsiniz. Mesela burada kalınlığını, mesela kolonun kalınlığını normalde ben arttırdım. Yani bunun normal ayarlarını açtıktan sonra bunun normalde kalın olduğunu görebiliriz. Bu kalınlıkları buradan ayarladığımız zaman daha sonra sıkıntı olmayacaktır ve buradan rahatlıkla yapabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Herhangi bir sorunuzu mail ya da yorumlara yazarak bize iletebilirsiniz. Kolaylıklar diliyorum.